وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِأَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Anlamı ve onun delillerinden biri de kendileriyle huzur bulasınız diye size kendi cinsinizden eşler yaratması ve aranıza sevgi ve merhamet koymasıdır. Rum Suresi yirmi birinci ayet. Bu ayeti her sabah ve her gece kalpten bir niyetle oku. Sevgi ve merhametin kaynağı Allah'tır. Evliliğinde yeniden o ilahi bağ kur. Allahümme ellif beyne kulubina ve aslih zate beynina. Vahdina subules selam ve cirna minez zulumati ilen nur. Allahümme barik lena fi ezvacina ve zürriyatina ve cealna lil muttakina imama. Anlamı, Allah'ım, kalplerimizi birbirine ısındır. Aramızdaki bağı düzelt. Bizi selamet yollarına ilet. Bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar. Eşlerimizi ve evlatlarımızı bizim için hayırlı eyle. Bizi takva sahiplerine önder kıl. Bu dua, eşler arasında kaybolan sevgiyi yeniden canlandırmak için mükemmeldir. Her gün kalpten üç defa tekrar edebilirsin. Olumlama, ben ve eşim sevgiyle, anlayışla birbirimize bağlıyız. Kalplerimiz Allah'ın izniyle her geçen gün daha da yakınlaşıyor. Evliliğimiz sevgi, saygı ve huzurla dolu. Bu olumlamayı sabah ve akşam tekrarla. Kalbinin frekansı eşinin kalbine ulaşacak. Bu videodaki dua, ayet ve olumlamaları her gün tekrarladığında kalbindeki huzurun eşine de geçtiğini fark edeceksin. Sevgiyle yaklaş, Allah'tan iste ve niyetini temiz tut. Kanalımıza abone ol, videoyu beğen, yorumlara amin yaz ve ihtiyacı olan bir arkadaşına gönder. Çünkü paylaşmak da sevaptır.